Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine daha önce denediğim ve çok e, memnun kaldığım bir tarifi yapacağım. Aslında bu hani supangle e, benim tarifim değil ama ben bunu zenginleştirdim diyelim. Çünkü e, tek böyle hani supangle yapıp koymuyorum. E, aralarına kekler koyup böyle malzemelerle zenginleştirdiğimde daha güzel oluyor. Şimdi onun yapımına geçelim. E, supanglemiz için öncelikle bir litre sütümüze ihtiyacımız var. Daha sonra bir bardak su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı kakao, daha sonra elli gram kadar falan bir tereyağı, seksen doksan gram çikolata. İsterseniz hepsini bitter yapabilirsiniz, isterseniz hepsini sütlü yapabilirsiniz. Ve katmanları içinde ben kek kullanacağım. Bim'den şu hazır aldığım keklerden kullanacağım. Bunları parçaladım. Ve diğer malzemem de şu yine Bim'den aldığım draje, fındık, çikolatalı fındık topları. Bunlar ben çok yakıştırıyorum pastalara. Bunları kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar tarifimizde bir de buzlu su vardı. <laughs> Ben yine unuttum. Geçen tarifte unutmuştum. Ee, şöyle e, suyun içine üç beş tane buz attım. Siz daha önce aklınıza gelsin tabii ki. E, tatlıya başlamadan önce bir bardak buzluğa su koyun. Bunu da e, tatlımız pişip soğuduktan sonra hafif ılıkken döküp karıştıracağız. Bunun yapmamızın sebebi tatlıya çok güzel bir kıvam veriyor. Arkadaşlar ben tatlılarımı bu kaplarda servis edeceğim. Ama bunlar yetmezse diye şöyle bir bardaklarım var benim. Bunlar aslında bardak, tatlı için değil. Bu Love markasının on sekizli parça, on sekiz parçalı bardak seti var. En küçük boyunu kullanacağım. Bunun bir orta boyu var, bir de büyük boyu var. Ben bu en küçüklerde kahve yanı bardağı için çok büyük ama böyle magnolia olsun, böyle supangle veya işte puding vesaire, muhallebi, onları servis etmek çok servis etmek için çok güzel bardaklar. Ben bunları kullanacağım. Bu şekilde.
Arkadaşlar şöyle göstereyim kıvamını. Çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi kaselerimizde paylaştıracağız. Tatlılarım hazır arkadaşlar. Şimdi biraz ılımasını bekleyip <clears throat> ondan sonra buzdolabına kaldıracağım. İsterseniz Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz veya neyle isterseniz ya da süsleme edebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bu şekilde arkadaşlar, e, videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.